Merhaba arkadaşlar, bugün yeni bir videoyla karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bugün bir araba resmi çekeceğim ama müthiş, yani nokta olabilir yani. Evet arkadaşlar, hemen çizmeye başlıyoruz. Buradan mı başlayayım? Ha, aynen bu. Hemen şuradan bir arabanın arkası. Arkasını açılacak yeri. Neden mavi kalemle başladım diyorsanız, çünkü neden olabilir? Sence neden olabilir? Ne neden olabilir diyorum? Çünkü kurşun kalem yok. Neden olabilir? Neyse arkadaşlar, devam edelim. Hemen şuralara da şeyleri yapalım. Buraya plaha yapalım. Şöyle yazalım işte plahayı. Şöyle, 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 şöyle. Arkadaşlar gidiyor. Şöyle tekerleğin yarısından gelmiş gibi yapalım. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şuraya şeyler yapalım. Böyle böyle böyle. Ha, hadi devam ediyoruz. Hmm. Buraya da yapalım şöyle. Ha, evet. Yine böyle böyle böyle. Ha, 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 ha.
Bunu da yaptık. Hı. Bunu da yaptık. Hı. Nereye yapalım? Şuraya büyitelim. Şurada yapalım. Bunu da yaptık. Evet, şurada hemen camları yapalım. Böyle çıksın şuradan. Şuraya resim yapalım. Resim yapalım. Şöyle A yapalım işte. Ne bileyim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. A. A yeter ya. Burada yine beşler çıksın şöyle altı olsun. Tabii ki altıyı da ortadır. Olmazsa da kötü olur. Şimdi ne yapacağız? Şuraya bir tane yarış fantastiği yapalım. Şöyle, böyle, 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 böyle. Ha. Arkadaşlar hemen bir dakika bekleteceğim. Tamam arkadaşlar, bir dakika beklettim. Şimdi arabayı boyayacağız. Plakasını şöyle. Tabi illa ki siyah boyayacağım. Çünkü en sevdiğim renk o. En sevdiğim renk o. Arkadaşlar sizi ben bekletmeyeyim, hemen geçelim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Hemen yapalım şunu. A'yı da yaptık.
Arkadaşlar müthiş oluyor. Bu ne kadar çok like gelse gelsin. Hemen şuradan dumanı da çıkaralım. Şöyle şöyle şöyle. Evet arkadaşlar, şuradan mavi bir farımız olsun. Şöyle aydınlatsın. Aynı yer burada da olsun. Tabii far gözükmedi arkadaki. Şöyle de burada nitro çıkıyor. Ha. Alttaki ışığı yapalım böyle böyle böyle. Ha, ha, ha. Sonra ne yapacaktık? Bir dakika. Ha, hiçbir şey yapmayacaktık. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. <clears throat> Abone olmayı unutmayın. Başka da bir şey söylemiyorum.